Kimler geldi, kimler geçti değil mi amca?
Allah sağlık versin, Allah huzur, mutluluk versin.
Ali Rıza'yla da görüşüyor musun Ali Rıza'yla?
Arzayla her gün görüşürüz amcası, abisi. Arza marza iyiler.
İyi iyi, aman iyi olsun. Ben sordum da anlattılar. Ben haber alıyorum. Bizim...
Ben şimdi kapının önüne gidelim de sen böyle orada kamera şeyleri.
Hmm.
Şimdi çekebilirsin amca.
Ne canım?
Şimdi çek odaların önünde.
Aynı böyle a şeyi yapak, kozu yapak.
Hmm.
Elde sal.
Oldu amcacığım, birazdan uğrarız, tamam.
Tamam canım.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle, hayırlı yolculuk, hayırlı günler canım.
Görüşürüz o zaman. İnşallah evde durursun, bir ayranınızı içeriz.
İnşallah. Hayırlı kısmet.
<laughs> Oldu amcacığım.
Güle güle canım, güle güle.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Merdanem burada mı?
Merdane'nin bilmiyorum kızı gelmiş. Niye anda olduğunu.
Hangisi?
He?
Burası da
Hı hı, burada Latif emmin bakkalı.
Latif amcam. Burası köyün en eski bakkalı değil mi?
Evet.
Daha önceden bunun girişi aşağıda mı olacaktı? Burası da köyün kahvesi değil mi?
Evet, amcam ait. Latif amcam ait.
Ha, Latif amcam mı çalıştırıyor burayı?
Hı hı, burada oraya.
Ha.
Burada amcam.
He, bana ait bunlar.
Ha. Oldu amcacığım.
Ha.
Maşallah var ama önceden gördüğümde daha da şeydin.
Ha, şu şey al.
Hı, hayırlı olsun amca.
Sağ olasın.
Ha, buraya gençlerimiz oturuyor tabi.
Hı hı. Gençlerimiz oturuyor.
Ha, orada Damal, Damal ve ben şeyin asılı.
Abi komşular gelip oturuyor. Onu güzel demez mi ki?
Hmm. Oldu amcacığım, sana kolay gelsin.
Hı. Sağ olasın.
Oldu amcacığım. Hmm. Bayağı davul sesi de güzel geliyor. Köyünüzde düğün var.
Evet.
O el, o eller kimin? Şurası.
O düğün oldu mi?
Yok, şurada bir yüksek bina gözüküyor.
Hem Koç'un evleri.
Emi?
Koç.
Emi Koç. Tanımam ya ben.
Eşeklerden. Fezer amcanın oğlu. İlimdar'ın kaynı.
Aha bizim aha dayımın oğluyum ben efendim.
İlimdar'ın kaynı. Aha.
Aha. Aha orada da düğün var.
Evet. Ural'ın Özgür'ün kızının düğünü.
Oh oh. Kimin?
Ural'ın Özgür'ün. Ural'ın anne.
Yok. Biz o düğüne gidemeyiz mi?
Hı?
Düğüne gidemeyiz mi elimizi kolu sallayarak? Yoksa davet mi olması gerekiyor?
Gerek yok abi yani.
Çağırmadılar öyle mi?
Hı hı, tamam.
Tabii tabii, kocaman köy, kim kimi.
Evet. Onlar da gurbetten gelmiş.
Ha tabii canım, o zaman o zaman normal karşılamak gerek.
Onlar da onlar.
Allah hayırlı uğurlu etsin, ne diyeyim.
Evet.
Ha, burası muhtarlık oluyor öyle mi?
Bura muhtarlık. Arkası cami.
Aha.
Üstü imamın evi.
Üstü imam evi.
Muhtarın yanında morg.
Morg.
Evet.
Morg'dan var köyde ya.
Tabii.
Ha, iyi ya. Morg olması iyi biliyor musun?
Tabii.
Ha, morgu köylü mü yaptırdı yoksa burada?
Bunu yaba başkası yaptı.
Ha.
Yıldıray Taşkıran.
Kim?
Yaptıran Yıldıray.
Yıldıray Taş.
Şükren'in oğlu.
O ne iş yapıyor?
O İstanbul'da.
Ha, İstanbul'da. Allah razı olsun diyelim.
Tuncay'ın abisi.
Allah razı olsun diyelim. Öyle insanlar.
Tabii. Çok büyük bir sebep.
Tabi tabi tabi. Allah razı olsun diyelim. Meşhur Kalacık mıydı burası?
Kalas.
Kalacık. Buranın herhangi bir şeyi var mı?
Ne gibi?
Böyle tarihi marihi bir şeyler falan.
Bura yığmaymış abi. Zamanında yığma.
Yığma. Kale mi oluyor yani burası?
Kalacık diye geçiyor. Bura yığma. Bura gözetleme yeriymiş.
Hmm.
Aşağıki yerleri. Bir şey zamanında.
Burada güveç falan bir şeyler diyorlar.
Çok, çok.
Büyük güveçler çıkmış falan.
Evet, evet.
Hmm.
Boş çıktığını söylediler. Ama burada yine var ama alet olacak ki. Bura Elimder Aydın evi.
Aha, benim dayımın evi.
Evet.
Yani burada bir köpek falan yok değil mi buralarda? Sesiniz.
Yok. Ya bir benim işi halam dışarı çıktı.
Aha. Torunu da yanında.
Evet.
Aha. Dağlar, dağlar. Bu şey neredeydi? O...
Ne?
Neydi orasının ismi? Atatürk falan çıkıyordu ya.
O gündeşti abi.
Hmm.
O gündeş.
Alimlerin
Gündeşti Atatürk'ün şeyi çıkamıyor.
halamı kaçırdık.
Ulan gayet burada mı? Yeğenim. Ulan kel ne yapayım?
Oo, ebemin oğlu geldi.
Ya. Ha, ne kadar bulacağız?
Abi sus be.
Oğlum istiyor. Ey istiyor. Yok. Hadi ben yiyeyim. Ye ye.
Yok
E ben yeme ben yemiyorum. Ben. Hadi bir daha göster.
Ha. O karşı gözlerin yerleri.
Güneş gören yerisi o karşı abi.
Ha, yani.
Aşağısı Ardahan'ın mahallesinin yaylası. Halil Efendi mahallesi.
Ha.
Oradan gel abicim o karşıya çekin sonra orası ziyaret.
Ziyaret.
Ziyaretin. Burada yaylalar. Koyun yaylaları.
Ha.
Yine kuşka var. Türbe, türbe değildi.
Ha. Ne için koymuşlar oraya?
Orada ziyareti eski insanların yani şey için çıkıp orada adak etmek için.
Ha.
Yağmur duası için önceden.
Ha.
Yağmur yağmadı sıra.
Burası bu mahalle falan isim falan var mı buranın yoksa?
Bu mahallenin ismi yoktur abi. Bura Koyun Pinar köyüne ait bir yaylalar.
Ha.
Böyle gelir bura komple Koyun Pinar köyüne ait bir yaylalar.
Zihni Aydın'ın yaylası nerede burada?
Onlar yerler yukarıda. Köyün girişi, yaylaların girişinde.
Dedem yaylasına beraberler değil mi? Dayım yaylası.
Bitişik.
Ha. Bizim yaylalar tabii aşağıda.
Sizin yerler aşağıda.
Ha.
Şurada var.
Dayımın yaylasıdır bakayım nerede? Şuralarda bir yerde.
Bak bak bak. Duman tutuyor dayın yaylasının yukarıda. Karşı dağlar var ya.
Ha.
Orada Ardahan'ın yayla köyüne, köyüne, köyüne ait.
Bu Kaftancı Faftancı neresi söylüyor be?
Kaptan bu arkada.
Hangi?
Bu taraf. Bu dağın arkasına düşüyor.
Aha o taraf içi.
Onu köye giderken çeker, çekeriz.
Ba. Geldi buraya.
Bizim eve gitmez içeride mi ağızda mı?
Arda Arda korkma bir şey demiş.
Aboneyim abone.
Elini onunla geldik yaylaya da. Mehmet Emin oldu.
Demek ki arabada koydum.
Aha.
Gel aşağıya doğru gidelim.
Yani yani doğru dön.
He canım. Halim derim. Bu çeşmeyi yaptıran benim arkadaşım.
Hı.
Sağ olsun, Allah razı olsun. Babasının hayrına yaptırmış. Allah babasına rahmet etsin gani gani. Halit amca inşallah odur. Yanılmıyordurum. Hmm.
Mekanı cennet olsun.
Amin. Bu Engid'in evi neresi tar şey? Demin gittik ya. Emmoğlu bizi çıkardı buralara kadar. Nasıl olsun. Hadi Allah.